Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Avcılar Belediyesi Kıymet Batmaz.
Buyurun Kıymet Hanım.
Özellikle deprem için çok önemli bir plan notunu oy birliğiyle geçiriyoruz. Avcılar ilçemizdeki 6306 sayılı kentsel dönüşüm kapsamında olan yapılar ile 1999 depreminde yıkılmış olan binaların dönüşümü için ruhsatlı ve iskanlı İmar Komisyonu ve meclis üyelerimize, başkanımız ve Avcılar halkı adına teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımı sunarım.
Peki, teşekkür ediyorum. Buyurun Avcılar Meclis Üyemiz Eyüp Bey.
Yıllardır özellikle kentsel dönüşüm ve deprem konusundaki hassasiyetimizi en ince şekilde sürdürüyoruz. Bu konunun gelişmesi, sürecin daha iyi yerlere evrilmesi için elimizden gelen katkıyı sunuyoruz. Bu da bu minvalde bir karardır. Hatta biz bunu ben İmar Komisyonumuza, başkanımıza ve değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Daha çeşitlendirerek, daha fazla insanın derdine derman olacak şekilde getirdikleri için herkese hayırlı akşamlar diyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, Avcılar halkı adına öncelikle komisyon başkanımıza, üyelerine ve tüm meclis üyelerimize, parti ayrımı gözetmeksizin tüm meclis üyelerimize Avcılar halkı adına teşekkür ediyorum. Deprem gündemi ile ilgili bu ikinci gelişimiz buraya. Daha önce şikayet etmek istemiştik ama şimdi Avcılar halkının sonsuz teşekkürlerini tekrar İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne, İstanbul Büyükşehir Belediyesi emekçilerine ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza Avcılar halkına adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Avcılar deprem olmadan yenilenecek, dönüşecek ve sizlerin bu dönüşümde, bu yenilenmede büyük emekleri var. Teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun.
Peki, teşekkür ediyorum.